Son kez video çok sardı. Son kez Anakonda'ya bir bakalım mı ya? Anakonda olarak doğsaydın ne yaparmışsın? Anakondalar ne yapıyormuş ha? Bakalım mı?
Bakalım abi.
Bunlarınki zor olabilir.
Annenin doğurma mesaisinin sonlarındayız. Aynen, doğurma işi. Çoğu yılan yumurtlar ama anakondalar aynı megalodonlarda olduğu gibi yumurtadan çıkma işi anne karnında gerçekleşir. Anne anakondalar pek de iyi ebeveynler sayılmazlar. Seni ve yirmi yedi öteki kardeşini doğurduktan sonra üzerine düşeni yaptığına karar verip kayıplara karışıyor. Herkes ama herkes doğar doğmaz oturup da iki kelam laflamadan dağılıveriyor.
Allah Allah.
E sen de dağıl bir an önce, çünkü bir dünya yırtıcının olduğu ormanın ortasında dımdızlak takılırsan naneyi yersin.
Bu ne oğlum? Doğdun ve dümdüz devam ediyorsun.
Şu arkadaş gibi. O naneyi yemiş mesela. İçine düştüğün bu mekanda hayatının daha ilk dakikalarında tek başına kaldın bile. Mekan, mekan ciciş. Güney Amerika'da Amazon yağmur ormanlarındayız. Yılın neredeyse üç yüz günü yağmur yağıyor. Tam battaniyeye sarılıp kitap kahve yapmalık yani. Kısacası mekan gerçekten ciciş.
Kanarya yok yok.
Şu an her şey içgüdüsel. Ağaca çıkılabilir, çalıya pusulabilir, boş boş dolanılabilir ama sen suya girmeyi tercih ediyorsun. Sebep bir. Anakondalar yarı suculdur. Yani suda takılmaya gayet okeysin. Sebep iki. Genetik hafızan dümdüz orayı mantıklı görüyor. Neden orası mantıklının sebebi ise yani bütün bu lavuklarla uğraşmak mı yoksa bir tane bu lavukla uğraşmak mı?
<laughs>
Bence de bir tane bu lavukla uğraşmak.
Bu lavuk da sıkıntı bir lavuk ama.
Baktığın zaman uçan, kaçan, zehirli zehirsiz, büyük küçük ne varsa senin peşinde. Hayatta kalmak mucize gibi görünse de işte birkaç avantaj. Tam seksen santimetre uzunluğunda doğdun. Daha bebe olmana rağmen birçok yılan türünün yetişkinliklerinde eriştikleri boydasın. Dolayısıyla doğal bir avcı olarak doğdun desem yanlış olmaz. Av demişken acilen yiyecek bir şeyler bulman lazım. Karnın kazınıyor resmen. Yine içgüdüsel olarak suyun içinde bir yerde kemirmelik bir şeyler arıyorsun. Ufak bir arayıştan sonra ilk avını gözüne kestiriyorsun. Kendini suyun akışına bırakıp sessiz sedasız kurbağaya doğru yaklaşıyorsun. Zaten bu kusursuz sayılabilecek kamuflajla teknik olarak görünmezsin. Bir de gözlerin ve burnun hariç bütün gövden suyun altında olduğu için, üstüne üstlük de suyun akışıyla hareket edip dalga da yaratmadığın için kurbağa seni göremiyor ve bam! İlk avın hayırlı olsun.
Allah Allah.
Kolay oldu. Şu anki menün kurbağalar, ufak balıklar, kertenkeleler, küçük kuşlar ve kemirgenlerden oluşuyor. Fena sayılmaz. Gayet yeterli. Günler böyle ninjalıklarla, lavuklardan kaçmalarla, hayatta kalma mücadelesiyle ve nehir keyfi yapmalarla geçiyor. Artık altı aylıksın. Avlanma işlerinde ustalaştın. Boyun da hatırı sayılır bir miktarda uzadı, yaklaşık bir metre kadar. Hala bu ormanın eşkıyası değilsin. Hele ki bu lavuklar etrafta dolaşırken. Ama sen de fena sayılmazsın. Taze gelişmişliğin de verdiği özgüvenle takılırken ağaçta her şeyden bir haber şarkı söyleyen bir kuş fark ediyorsun. Ufak tefekler baydırmaya başladı ama yine rutin bir şekilde sessiz sedasız ağaca tırmanıp ninjalığını yapıyorsun. Artık gerçekten bu soytarıların baydırdığını fark ettin. Daha büyük, daha zorlu ve daha baharatlı hayvanlara gözünü dikmiş durumdasın. Ama o işler o kadar kolay değil. Bu büyük av için kime salça olsam diye arayıştayken karşına bu şanssız ceylan çıkıveriyor. Şu an bambaşka bir dünyaya geçiş yapmak üzeresin. Yavaş yavaş ceylana yaklaşıyorsun. Nefesini tutuyorsun ve bam!
E ölmedi bu dediğini duyar gibiyim. Ölmez zaten, dişin falan öyle işler yapmıyor. Zaten zehrin de yok. E ne yapacağız böyle? Bir anda refleks olarak hayvana sarılmaya başlıyorsun. Neden yaptığını bilmiyorsun ama öyle dümdüz sarılıyorsun. İyice sarmaladın ve sıkmaya başladın. Sen sıktıkça hayvan iyice nefessiz kalıyor ve yeni olayını keşfettin artık. Yemeğin de önünde. Aynen işte yeni olayın böyle saçma sapan bir görüntüye sahip. Hayvanı sindirme işi epey uzun sürüyor. Öyle ki bu tip avlardan sonra haftalarca, hatta bazen aylarca bir şey yeme ihtiyacı hissetmiyorsun. Ayda yılda bir avladığın kocaman yemeklerin sen onları sindirince seni büyüttüğünü fark ediyorsun. otuz üç onun içinde bulunan Snake oyunundaki gibi yedikçe büyüyor, büyüdükçe daha büyük avları yutuyorsun. Yıllar yemekle, büyümekle, bir daha yemekle ve bir daha büyümekle geçiyor. Ve artık dört yaşına giriyorsun. Dördüncü yaş günü anakondalarda prime döneme girme zamanıdır.
Allah Allah.
beş metrelik boyunla hareket eden her şeyi enine boyuna tırnağına kadar sarılıp sıkıştırmak suretiyle şehirler arası otobüs içerisinde iki yüz yirmi desibel ağlayan bir bebek gibi darlamaya başlamadan önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda belirterek sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin.
beş metre.
Şimdi gel sana prime dönemi özelliklerinden biraz bahsedeyim. Her şeyden önce şu devasa kütleyle başlayalım.
Anakonda.
Boyun tam beş metreye ulaştı ve büyümeye de devam ediyor.
Oha harbiden.
Dişilerde bu sekiz metreye kadar ulaşabilir bu arada. Ağırlığınsa yüz elli kilo kadar. Ama sanılanın aksine anakondalar dünyanın en büyük yılanları değildir. O rekor şu arkadaşa ait.
A'sı piton. Oğlum şey değil mi? Titanoboa.
Arkadaşa ait. Ve yine bilinenin aksine zehirli bir hayvan değilsin. Öldürme yöntemine gavurlar konstriksiyon demiş. Yani boğarak bayıltma şekli. Bu doğrultuda kas gücü ve boğma kabiliyetine diyecek bir şey yok. Vücudun saf kas kütlesi desek yanlış olmaz. Öyle ki gününde bir anakonda yetişkin bir insanı on saniyede bayıltabilecek bir sıkma gücüne sahiptir. Artık bu habitata tamamıyla hakimsin.
Oo.
Sular, yollar, ağaçlar senden soruluyor. Suyun altında tam on dakika nefesini tutabiliyorsun. Ve bütün bunlar da seni buraların besin zincirinde en tepeye taşımaya yetiyor da artıyor bile. Besin zinciri demişken Prime döneminde menün epey gelişti. Kapibaralar, geyikler, yabani domuzlar, hatta nispeten ufak timsahlar. Alayını böyle darlayabiliyorsun işte. Her neyse, şimdi maceramıza dönelim. Hayatta kalma mücadelesiyle geçen ergenlik dönemleri artık geride kaldı. Ayrıca bu lavukların yapacağı artistlikler de sana pek sökmüyor. Vakit ekmek elden, su gölden vaktidir. Günlerden bir gün yine bir öğün sonrası şişkinliklerden şişkinlik beğenirken sudan enteresan bir koku geldiğini fark ediyorsun. Daha öncelerde aldığında anlam veremediğin ama şu an sana cezbedici gelen bir koku. Sana resmen beni takip et, beni takip et diye fısıldıyor. Kokuyu takip edip de olay mahalline vardığında karşılaştığın manzara bu. Enteresan bir konferans. Bu ne lan böyle dediğini duyar gibiyim. Gel bunun ne olduğunu sana açıklayayım. Gavurlar buna breeding ball demiş. Yani üreme topu.
Dişi anakonda çiftleşmeye hazır olduğunu suya koku bırakarak belli eder. Bu koku kilometrelerce ötedeki hali hazırda sucul olan erkek anakondalara su yoluyla ulaşır.
Allah Allah.
İyi haber pek de tez yayılmaz misali aradan günler geçtikten sonra kokuyu takip eden erkek bireyler mekana doğru yola koyulur.
Ne yapıyorlar lan bunlar?
Bu bireylerin sayısı sekiz ila on arasında değişebilirken yirmi bireye kadar bile çıkabilir. Erkek bireyler mekana vardıklarında dişi etrafında toplanır.
Beyler ben yokum. <laughs> Size kolay gelsin.
Erkekler birbirlerine sarılarak dişinin etrafında kendilerini dev bir yılan yumağına çevirir. Ortamdaki her erkek türlerinin devamlılığını sağlamak için pozisyon arar, sıkıştırır, bastırır ve yarışır. Ayrıca bu işlem günlerce sürebilir. Düşünsene günlerce beş yüz T'nin içindesin sıkış tepiş.
Lan yanlışlıkla erkek anakondalar birbirini s**iyor mu acaba ya?
Çekilecek
Böyle bir şey var mıdır?
çile değil. Bu hengamenin sonunda yorulmak bilmeyen, güçlü, kararlı ve şanslı olan erkek birey dişiye ulaşır ve türün devamlılığı için gereken işlemleri sağlar. Süreçte dişi
İyi ki anakonda değiliz ya. Düşünsene ben, Ercan, Noel dayı falan toplamış. Yok abi yok.
Ya ne anlatıyorsun?
Oğlum düşündüm a**ına.
neredeyse hiç hareket etmez, sadece bekler. Gözlemci gavurlar bu duruma pasif agresif eş seçimi der. Yesinler birbirlerini kardeşim hesabı. Bu konferansa katılmaya karar verdin. Bu enteresan durumun içinde kendine bir fırsat yaratmaya çalışıyorsun. Günler sıkıştırmalarla, boğmacalarla, pozisyon aramalarla ve yarışmalarla geçiyor. Ve artık epey yoruldun. Ama burada duramazsın çünkü çoğu hayvanda da olduğu gibi türün devamlılığını sağlamak senin için aşırı önemli. Aradan biraz zaman geçtikten sonra azmin ve gençliğin de vermiş olduğu enerjiyle bu Brezilya dilberine ulaşmayı başardın ve türün devamlılığını sağlamak için çalışmalara başladın. Bravo. Başarıyla tamamlanan bu işlemlerden sonra ormanın derinliklerine geri dönüyorsun. Ve evet, çocukluğundan da anlayabileceğin üzere anakondalarda aile saadetinden eser yok. Günlük rutinlerine bir yenisi daha eklendi. Ye, büyü, sindir, uyu, kokuyu al, yola koyul, türün devamlılığını sağla ve tekrar et. Yıllar bu rutinin devamlı avlanmanın ve hayatta kalmanın getirdiği yorgunlukla geçip gidiyor ve artık sekiz yaşına geliyorsun. Vahşi Amazon hayatı, yılların vermiş olduğu yaralar sana yaşlandığını dibine kadar hissettiriyor.
Oğlum sekiz yaşında bunlar yaşlanıyor mu ya anakondalar sekiz yaşında?
Hala çok güçlüsün, ona şüphe yok. Ama ne eskisi gibi bir azim var ne de o çeviklik. Günlerden bir gün yine yediğin koca bir geyiği sindirmeye çalışırken uzaklarda daha önce hiç duymadığın bir ses duyuyorsun. Yaşlılığın da vermiş olduğu üşengeçlikle pek umursamıyorsun ama ses sana doğru yakınlaşıyor. Kafanı kaldırıp sese doğru baktığında onları görüyorsun. Üç tane uzun ince varlık ellerinde enteresan sopalarla sana doğru geliyorlar. Ama sen uykuna geri dönüyorsun. Nasıl olsa ormanın kralı sensin. Sana hiçbir şeycikler
Onlar biraz dramatik bitiyor.
Öyle sekiz metre büyürsen s**ler.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.